Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat ekmekten pizza hazırladım. Kahvaltınıza çok yakışacak bu lezzeti kaçırmayın derim. Siz daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak bir bayat ekmeği ortadan kestim. Yağlı kağıt serdiğim tepsimizi aldım. Ortadan açalım ve her tarafına bastıralım. Daha sonra tabağımıza bir yemek kaşığı ketçap, bir yemek kaşığı mayonez, bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Karıştırıp ekmeğimizin her tarafını sürelim. Üzerine kaşar peyniri rendesi ekleyelim. Beyaz peynir, mısır, sucuk, daha sonra domates ve biberimizi ekleyelim.
En son tekrar kaşar peynir rendesi ekleyelim. En son zeytinimizi ekleyelim. Isınmış fırına yollayalım. 180 derecede 10 dakika pişirelim. Bakın gerçekten pizzamız efsane lezzet oldu. Dilimleyip servis yapalım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.